Ben Afyonkarahisar'a eğitim amacıyla Ürdün'den geldim. Benim gibi dünyanın farklı yerlerinden Afyonkarahisar'a gelen birçok arkadaşım var. Bilindiği üzere 2020 Afyonkarahisar Sevgi Yılı ilan edildi. Afyon Kocatepe Üniversitesi Türkçe Öğretim Merkezi öğrencileri olarak biz de sevgi, selamlaşma, yardımlaşma ve dayanışma, komşuluk ve paylaşma bilincinin artmasını ve tüm Türkiye'ye yayılmasını katkıda bulunmak istiyoruz.
Sevgi nedir? Sevgi Türk Dil Kurumu sözlüğünde insanları bir şeye veya bir kimseye karşı yakın ilgi ve bağlılık göstermeye yönelten duygu olarak tanımlanmaktadır.
Akrabalık sevgisi çok önemlidir. Akrabalık bağlarını yaşatmalı ve akrabalarımızla iyi ilişkileri kurmalıyız. Bir hadisede şöyle deniyor: harcamaya kendinden başla, artan çoluk çocuğuna harca. Ailende bir şey artırsa bunu da yakınlarına harca. Bunlarından artı kalan da sağındaki, solundaki komşulara ver.
Bir mum diğer mumu tutuşturmakla ışığından bir şey kaybetmez. Birbirimize yardımcı olmalı ve dayanışma içinde yaşamalıyız.
Doğa sevgisi insanın içinde olan ve dünyaya farklı bir bakış açısıyla bakmasını sağlayan bir sevgidir. Doğa sevgisi içinde olan bir kişi yere çöp atmaz, hayvanları korur, ormanlara değer verir.
Merhaba. Başarıya ulaşmak için insanları ve doğayı sevmek şarttır. İnsanları ve doğal yaşamı sevmeyenler başarıya ulaşmanın en büyük şartlarından birini kaybetmiş demektir. İçinde vatan sevgisi olmayan, hayatı ve doğayı sevmeyen insan başarıyı bir hedef olarak alamaz.
Sevgiden sorumluluk ve saygı doğmalıdır. Sorumluluk ve saygı iyi bir iletişimi ve uyumu beraberinde getirir.
Her tür iletişim gibi aile içi iletişim de saygı, sevgi üzerine kurulmalıdır. Aile insanın doğup büyüdüğü kutsal bir ortamdır. Bu kutsallığın temelinde saygı, sevgi, şefkat ve merhamet duygusu vardır.
Her ilişkide olduğu gibi eğitimde sevgiye dayanan ilişkilerin önemi açıktır. Eğitimin temeli sevgidir denilmiştir. Sevgi ilkesi insan eğitiminin temel ilkelerinden biridir.
Afyonkarahisar'dan tüm insanlara seslenmek istiyorum. İnsanlar birbirine yardımdan el çektiklerinde, sevgiden uzaklaştıklarında insanlık yok olur.
Vatan sevgisi ahlakta iyilik, ahlakta iyilik de vatan sevgisini meydana getirir.
Hepimiz sevilen bir kedinin ve köpeğin nasıl hoşnut ve memnun olduğunu görmüşüzdür. Hatta bitkilerin bile sevgiden etkilendiği söylenmektedir.
Sözlerdeki incelik güven yaratır. Düşüncedeki incelik derinlik yaratır. Duygulardaki incelik ise sevgi yaratır.
İnsan olarak tüm varlıklarla etkileşim ve iletişimimizi sevgi ve saygı üzerine kurarsak hem mutlu hem rahat oluruz. Çünkü Allah insan fıtratını sevmekten ve sevilmekten zevk alacak, dostluktan ve yakınlıktan hoşlanacak şekilde yaratmıştır.
Sevgi ve saygının ifade edilişin bir diğer şekli de selamlaşmaktır. Selamlaşmak karşımızdakine saygımızı ve güvenimizi ifade etmektir. Bu nedenle karşılaştığımız herkese güler yüz göstermeli ve selam vermeliyiz.